Yeni Yüzyıl Partisi, Türkiye genelinde hızla teşkilatlanmaya devam ederken, İstanbul'da da önemli adımlar atıyor. Partinin Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla, İstanbul Gazi Osmanpaşa İlçe Başkanlığı'na Nevzat Yalçın atandı. O atama, partinin İstanbul'daki yapılanmasına büyük bir ivme kazandırmayı amaçlıyor. Mehmet Ali Arslan'dan açıklama, İstanbul metropol şehri bizim için önemli. Yeni Yüzyıl Partisi Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, Gazi Osmanpaşa İlçe Başkanlığı'na yapılan atamayı duyururken İstanbul'un parti için ne kadar önemli bir yer tuttuğuna değindi. Arslan, İstanbul, Türkiye'nin kalbi ve metropol şehri olarak büyük bir öneme sahip. Bu nedenle, teşkilatlanmamızda İstanbul'u unutmadık ve burada da güçlü bir yapı oluşturmak için çalışıyoruz, dedi. Haberin detaylarına Yeni Yüzyıl Partisi nokta org sitesinden veya videonun altındaki linkten ulaşabilirsiniz.